Bayburt'ta şiddetli yağış yaşamı olumsuz etkiledi. Kentte öğleden sonra başlayan ve yaklaşık yirmi dakika süren yağmur kentte korku dolu dakikalar yaşattı. Yoğun yağış yollarda su birikintileri oluştururken bazı yerlerde su seviyesinin otuz beş kırk santimetre yükseldiği gözlendi. Özellikle Cumhuriyet Caddesi ve Gençosman Mahallesi'nde yükselen su seviyesi dükkan sahiplerine zor anlar yaşattı. Yağan yağmur sebebiyle bazı iş yerlerinin bodrumlarını su bastı.